Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz kanalıma. İslamiyet öncesi Türk tarihi ve İslami devir Türk tarihini tamamen kapattık konuları. Tabii ki ben anlattıkça soru çözmeye devam ediyorum. Siz de lütfen eğer beni dinliyorsanız, videoları takip ediyorsanız her videodan sonra soru çözmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Çünkü soru çözdükçe pekiştireceksiniz. Benim anlatmadığım ya da işte sınavda çıkan ya da çıkacak olan varsa sorularda da görebilirsiniz. O yüzden sadece benim anlattıklarımla ya da sadece konu anlatımlı kitaplarla kalmayın. Ya da sadece videolarda anlatan dershane hocaları var yine tarih için. Yine sadece onlara bağlı kalmayın. Eksik konu olabiliyor, unutulmuş konu olabiliyor. ÖSYM'nin önem verdiği ama belki de anlatan kişinin önem vermediği bir konu olabiliyor. O yüzden lütfen ama lütfen konular anlatıldıktan ve dinledikten sonra soru çözmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu çok önemli. İkinci hatırlatmam. Bir video 200 kere 300 kere izleniyor ama abone yok, ama beğeni yok. Sizlerden ricam, eğer gerçekten iyi anlattığımı düşünüyorsanız ya da yararlı olabildiğim, sizler için yararlı olabildiğimi düşünüyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Bu konuda da rica ediyorum sizden kanala abone olmayı ve beğenmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. ÖSYM'nin en çok sevdiği konu, KPSS tarihte en çok soru gelen konulardan bir tanesi OSMANLI DEVLETİ. Yine lisans KPSS olduğu için düşünüyorum ya da KPSS'nin genelinde öyle. ÖSYM çok fazla ayrıntıya KPSS'de girmiyor. ÖABT sınavı var. Onda onun sorularına baktığım zaman çok fazla ayrıntıya girdiğini görüyorum ama KPSS'de tarih açısından çok fazla ayrıntıya girmiyor. Bunun için bileceklerimiz sınırlı. Yani bilmemiz gerekenler sınırlı. O yüzden çok fazla zaman kaybetmeden başlayalım. OSMANLI DEVLETİ çok uzun bir konu olduğu için ben bölerek anlatacağım. Bugün Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat ve Yıldırım Beyazıt dönemini bitireceğiz. Daha sonra da bunlardan sonraki padişahlar gelecek. Böyle bölmemin sebebi de daha kolay öğrenmeye çalışmamız. Çünkü eğer hepsini bir anda verirsek ya da hepsine bir anda yüklenirsek akılda kalmayabilir. O parçalara, bütünleri parçalara ayırdığımız zaman daha kolay akılda kalır diye düşünüyorum. O yüzden 4 padişahla başlayalım bugün.
Öncelikle Osman Bey. Osman Bey ile ilgili bilmemiz gereken çok fazla şey yok aslında. Birkaç kelimenin dışında ben yine size bunları söyleyeyim. Osman Bey 1299 yılında Bilecik'i alarak Osmanlı Devleti'nin merkezini Bilecik yapıyor. 1299 yılında Bilecik'i alarak Osmanlı Devleti'nin merkezini Bilecik yapıyor. Onun dışında çok önemli, bu önemli. Belki çıkarsa Osman Bey döneminden bu çıkar. Bizans'la yapılan ilk mücadele. Bizans'la yapılan ilk mücadele Koyunhisar Savaşı. Osman Bey zamanında yapılan Koyunhisar Savaşı Bizans'la yapılan ilk mücadele. Osman Bey döneminde yapılan Bizans'la yapılan ilk mücadele Koyunhisar Savaşı. Koyunhisar Savaşı hangi dönemde dersek eğer, Koyunhisar Savaşı Osman Bey döneminde. Kimlerle? Bizanslarla. Önemi ne? Bizans'la yapılan ilk mücadele. Evet arkadaşlar, biz Koyunhisar Savaşı'nı kazandık. Koyunhisar Savaşı'nı Osmanlı Devleti kazandı. Bunun kazanılmasıyla da İzmit yolu açıldı. İzmit yolu Osmanlı Devleti'ne bu savaşın kazanılmasıyla açıldı. Savaşı tekrar söylüyorum. Koyunhisar Savaşı Osman Bey zamanında Bizans'la yapılan ilk mücadele Koyunhisar Savaşı. Lütfen unutmayalım. Osman Bey zamanında yapılan diğer bir değişiklik de ilk Osmanlı parası bastırıldı. Altın, gümüş, sikke bunları daha sonra göreceğiz ama genel anlamda Osmanlı Devleti'nde ilk Osmanlı parası Osman Bey zamanında bastırıldı. İlk Osmanlı parası Osman Bey zamanında bastırıldı. Sonra Osman Bey zamanında ilk vergi alındı. İlk vergi kimin zamanında? Osman Bey zamanında. Osman Bey ile ilgili bilmemiz gereken ne varmış? Sadece 4 tane şey. Bilecik denince aklımıza Osman Bey gelecek. Koyunhisar Savaşı denince aklımıza Osman Bey gelecek. İlk Osmanlı parası derse Osman Bey gelecek. İlk vergi derse yine Osman Bey gelecek. Unutmayalım lütfen. Sadece 4 madde. Bilecik, Koyunhisar, Osmanlı parası ve vergi. Sadece bunlar. Orhan Bey dönemine geliyoruz. Orhan Bey Bursa'yı kuşattı ve başkent yaptı. Bunu zaten her yerde görebilirsiniz. Soru bankalarında çok fazla soru çıkıyor bununla ilgili. Orhan Bey, çok özür diliyorum. Orhan Bey Bursa'yı kuşatarak başkent yaptı. Bursa'yı kuşatarak başkent yapan kim? Orhan Bey. Palekonon Savaşı ya da Maltepe Savaşı olarak da geçer. Maltepe Savaşı ile de İznik Bizans'tan alındı.
Palekenon ya da Maltepe Savaşı derse Orhan Bey zamanında, Palekenon ya da Maltepe Savaşı'nın sonucu ne derse Bizans'tan İznik alındı. Palekenon ya da Maltepe Savaşı Orhan Bey zamanında Bizans'tan İznik alındı. Kareseoğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne Orhan Bey zamanında katıldı. Kareseoğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne, bu arada Kareseoğulları'nın özelliği şu, Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik Kareseoğulları Beyliği arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik Kareseoğulları Beyliği. Kareseoğulları Beyliği'ni Osmanlı Devleti'ne katarak biz bir alanda geliştik arkadaşlar. Bu alanda unutmayalım. Kareseoğulları Beyliği'ni Osmanlı Devleti'ne katarak denizcilik faaliyetleri gelişme göstermeye başladı. Kareseoğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik. Kimin zamanında? Orhan Bey'in zamanında. Biz Kareseoğulları Beyliği'ni Osmanlı Devleti'ne katarak ne elde ettik? Denizcilik faaliyetlerine gelişme elde ettik. Lütfen bunu unutmayalım. Kareseoğulları deyince aklımıza denizci, Kareseoğulları deyince aklımıza denizci olması, Osmanlı Devleti'ne bağlandığı zaman denizcilik faaliyetlerini geliştirmesi ve Orhan Bey zamanında Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik olmasını lütfen ama lütfen unutmayalım. Kareseoğulları bu konuda önemli. Orhan Bey zamanında Yaya ve Müsellem adıyla ordular kuruldu. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu. Çok fazla soru bankalarında soru var. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kimin zamanında gibi bir soru gelirse eğer lütfen Orhan Bey'i işaretlemeyi unutmayın. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu Orhan Bey zamanında. Vezir, kadı, subaşı atamaları yapıldı. Vezir, kadı, subaşı atamaları kimin zamanında? Orhan Bey zamanında. Orhan Bey zamanında da para bastırılıyor arkadaşlar. İlk gümüş para Orhan Bey zamanında. İlk gümüş para Orhan Bey zamanında. Orhan Bey'i tekrar edelim. Bursa deyince Bursa'nın alınması ve Bursa'nın başkent yapılması deyince aklımıza lütfen Orhan Bey gelsin. Bursa, Orhan Bey. Orhan Bey, Bursa. Lütfen unutmayın. Aslında Bursa Osman Bey'in zamanında kuşatılıyor. Yine kafanızı karıştırmak istemem ama herhangi bir kitapta görürseniz şaşırmayın. Bursa Osman Bey'in zamanında kuşatılıyor fakat Osman Bey Bursa'yı alamadan vefat ediyor. Daha sonra yerine geçen Orhan Bey kuşatılmanın devamını sağlıyor ve Bursa'yı alarak başkent yapıyor. Bunu da unutmayalım. Orhan Bey zamanında Palekenon ya da Maltepe Savaşı diyebiliriz.
İznik Bizans'tan alındı demiştik. Bizans'tan İznik alındı. Biz Palekenon Maltepe Savaşı'nda kazandık. Kimin zamanında? Orhan Bey zamanında. Ve Karesioğulları Beyliği dedik arkadaşlar. Karesioğulları Beyliği'ni Osmanlı'ya kattık. Osmanlı'ya katılan bu Karesioğulları Beyliği'nin bize ne yararı var? Denizcilik faaliyetlerimizin gelişmesini sağladılar arkadaşlar. Bir de Karesioğulları Beyliği Osmanlı'ya katılan ilk beylik. Kimin zamanında? Orhan Bey zamanında. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu Orhan Bey zamanında. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu Orhan Bey zamanında arkadaşlar. Vezir, kadı, subaşı atamaları yapıldı. Vezir, kadı, subaşı atamaları kimin zamanında? Orhan Bey zamanında. Ve yine paraya geliyoruz. İlk Osmanlı parası Osman Bey zamanında. İlk gümüş para Orhan Bey zamanında. Lütfen bunu da unutmayalım. 1. Murat'la devam ediyoruz arkadaşlar. 1. Murat Bizans ve Bulgarlarla, yani Bizans ve Bulgar birleşiyor. Bizans ve Bulgarlar bize savaş açıyor. Bizans ve Bulgarlarla yapılan Sazlıdere Savaşı'nı kazanıyoruz ve Sazlıdere Savaşı'nın sonucunda Edirne'yi alarak başkent yapıyoruz. Tekrar ediyorum. Bizans ve Bulgarlar Osmanlı'ya karşı birleşiyor. Bize karşı, Osmanlı'ya karşı bir savaş açılıyor. Osmanlı Devleti bu savaşı yeniyor. Bizans ve Bulgarları mağlup ediyor. Edirne'yi alıyor ve Edirne'yi başkent yapıyor. Bunu kim yapıyor? 1. Murat. 1. Murat zamanında yapılıyor bu. Bu arada Sırp Sındığı Savaşı'nda Bulgar Krallığı ele geçiriliyor. 1364 yılında yapılan Sırp Sındığı Savaşı'yla Bulgar Krallığı ele geçiriliyor. Şimdi 1364 yılında yapılan Sırp Sındığı Savaşı'nın Osmanlı Devleti açısından bir önemi var arkadaşlar. Haçlılarla yapılan ilk savaş Sırp Sındığı Savaşı. Sırp Sındığı Savaşı'nın önemi nedir derse eğer, Haçlılarla yapılan ilk savaş. Kimin zamanında? 1. Murat zamanında. Haçlı ordusu Osmanlı Devleti'ni baktı ki Balkanlarda ilerlemeye başlıyor. Balkanlarda ilerleyişini durdurmak amacıyla 1. Kosova Savaşı'na girdiler tekrar Haçlılarla Osmanlılar. Osmanlılar bu savaşı da yenince Osmanlı'nın artık Balkanlardan atılamayacağını anladılar. Tekrar söylüyorum, neydi? Bizans ve Bulgarlarla bir savaş yapılıyordu. Sazlıdere Savaşı. Bizans ve Bulgarlar birleşip Osmanlı'ya karşı savaş açıyorlardı. Osmanlı bu savaşı yendi ve Edirne'yi alarak başkent yaptı. Kimin zamanında? 1. Murat zamanında.
İkincisine geliyoruz. İkincisinde de Sırp Sındığı Savaşı'yla Sırp Sındığı Savaşı'nı da kazanıyoruz bu arada. Bulgar Krallığı'nı ele geçiriyoruz Sırp Sındığı Savaşı'nda. Sırp Sındığı Savaşı'nın bizim açımızdan bir önemi vardı. Bu önemi neydi? Haçlılarla yapılan ilk savaş Sırp Sındığı Savaşı. Sırp Sındığı Savaşı Haçlılarla yapılan ilk savaş. Kimin zamanında? 1. Murat zamanında Sırp Sındığı. Daha sonra Haçlı ordusu artık Osmanlı'yı Balkanlardan atmak amacıyla tekrar 1. Kosova Savaşı'nı yapıyor ve 1. Kosova Savaşı'nda tekrar Osmanlı yeniyor. Artık anlıyorlar ki Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atamayız. Yani Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan atılamayacağı kesinleşti arkadaşlar. 1. Kosova Savaşı. Bu savaşın bir özelliği var 1. Kosova Savaşı'nın. Bu savaşta 1. Murat'ı sırtından Sırplar hançerle vurarak öldürüyorlar arkadaşlar. Yani savaş meydanında ya da savaş alanında öldürülen ilk padişah, ilk ve tek padişah hatta 1. Murat. Çok fazla bu soruyla karşı karşıya geldim. Tekrar söylüyorum. 1. Murat, 1. Kosova Savaşı'nda adı üstünde 1. Murat, 1. Kosova unutmayalım. Buradan hatırlayabiliriz. 1. Murat ve 1. Kosova Savaşı'nda bir Sırplı tarafından sırtından hançerle vurularak öldürülüyor. Ve savaş meydanında öldürülen ilk padişah 1. Murat. Bu savaştan sonra zaten Sırplar Osmanlı üstünlüğünü kabul ediyorlar ve 1. Murat zamanında Yeniçeri Ocağı da kuruluyor arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması yine 1. Murat döneminde. Rumeli Beylerbeyi kuruluyor. Sadrazam, Kazasker ve Defterdar ataması da yine 1. Murat zamanında yapılıyor. Tekrar söyleyelim 1. Murat'ı. Sazlıdere Savaşı'yla Edirne alınıyor, başkent yapılıyor. Sırp Sındığı Savaşı'nda yine Haçlılarla yapılan ilk savaş kazanıyoruz. Birinci Kosova Savaşı'nda hem 1. Murat öldürülüyor ama 1. Kosova Savaşı'nı da yeniyoruz. 1. Kosova Savaşı'nı yendikten sonra artık Osmanlı'nın Balkanlardan atılamayacağı kesinleşiyor. Bunun dışında Yeniçeri Ocağı kuruluyor, Rumeli Beylerbeyliği kuruluyor, Sadrazam, Kazasker, Defterdar ataması yapılıyor. Yıldırım Beyazıt'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt döneminde Eflak Osmanlı Devleti'ne bağlandı. Yıldırım Beyazıt döneminde Eflak Osmanlı Devleti'ne bağlandı. Daha sonra Yıldırım Beyazıt İstanbul'u kuşatma düzenledi. İstanbul'u kuşattı ancak İstanbul alınamadı.
Bunun üzerine Haçlılar İstanbul'u kuşatmayı deneyecek kadar güçlü olduğumuzu anlayıp Osmanlı Devleti'ne bir savaş açtı. Niğbolu Savaşı. Niğbolu Savaşı Haçlılarla Osmanlılar arasında Yıldırım Beyazıt döneminde yapıldı. Niğbolu Savaşı'nda Haçlılar yenildi arkadaşlar. Niğbolu Savaşı'nda. Osmanlılar yendi. Osmanlılar Yıldırım Beyazıt Haçlıları mağlup ettiği için Niğbolu Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum, yani Anadolu'nun Sultanı ünvanı verildi. Anadolu'nun Sultanı ya da Sultanı İklimi Rum ünvanını alan padişah kim? Yıldırım Beyazıt. Hangi savaş sonucunda? Haçlılarla yapılan Niğbolu Savaşı sonucunda Sultanı İklimi Rum ünvanını almıştır. Kim? Yıldırım Beyazıt. Daha sonra Yıldırım Beyazıt'ın Anadolu fetihleri sonucunda Osmanlı Devleti ile Timur Devleti komşu oldu. Timur Devleti de Osmanlı'nın ilerlemesini istemediği için Anadolu'ya sefer düzenledi. Anadolu'ya düzenlemiş olduğu seferde Ankara'ya geldikten sonra, Ankara'nın Çubukovası tarafına geldikten sonra Osmanlı ile karşı karşıya geldi ve 1402'de Ankara Savaşı, Osmanlı ile Timur arasında Ankara Savaşı yapıldı. Osmanlı bu savaşta yenik düştü. Timur bu savaşta yendi. Ankara Savaşı'nın Osmanlı Devleti açısından bazı olumsuz sonuçları var arkadaşlar. Anadolu'nun Türk siyasi birliği bu savaşta bozuldu. Ankara Savaşı'yla Anadolu'nun Türk siyasi birliği bozuldu. Balkanlarda yapılan fetihler durduruldu arkadaşlar bu savaştan sonra. Balkanlarda yapılan fetihler Ankara Savaşı'ndan sonra durduruldu ve İstanbul'un fethi bu savaştan sonra gecikti. İstanbul'u fethedemedik Ankara Savaşı'ndan sonra. İstanbul'un fethi gecikti. Yıldırım Beyazıt tahttan indikten sonra Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında 11 yıl süren taht kavgaları yaşandı. Biz bu döneme Fetret Devri diyoruz. Fetret Devri sonucu Yıldırım Beyazıt dönemi de kapandı. Yıldırım Beyazıt döneminin önemlerini söylüyoruz tekrar. İstanbul kuşatıldı ancak alınamadı. Bunun üzerine Haçlılarla Niğbolu Savaşı yapıldı. Niğbolu Savaşı'nda kazandığımız zaferden dolayı Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum ya da Anadolu'nun Sultanı ünvanı verildi. Timur Osmanlı'nın güçlenmesini istemediği için Anadolu'ya sefer düzenledi. Anadolu'ya düzenlemiş olduğu seferle birlikte Ankara'ya kadar geldi. Ankara Çubuk Ovası yakınlarında Timur'la Yıldırım Beyazıt karşılaştı Ankara Savaşı'nda. 1402 Ankara Savaşı'nda Osmanlılar Timur yenildi, yenik düştü. Pardon özür dilerim, Osmanlı yenik düştü, Timur yendi.
Ankara Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun Türk siyasi birliği bozuldu. Balkanlarda ilerleyişimiz durduruldu ve İstanbul'un fethi gecikti. Fetret devri dediğimiz olay Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında süren taht kavgalarının 11 yıl sürmesi. 11 yıl boyunca Yıldırım Beyazıt'ın oğulları taht kavgası yapıyor ve bu döneme Fetret devri dönemi denir. Evet arkadaşlar, anlatacağımız 4 padişah bunlardı. Zaten çok fazla, tekrar söylüyorum, çok fazla ayrıntıya girmedim. Girmeme sebebim zaten KPSS üzerinde, tarih üzerinde daha fazla yoruma dayalı sorular olduğu için, çok fazla bilgiye ve ayrıntıya yer verilmediği için çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Tekrar söylüyorum, anlatacaklarım kesinlikle yeterlidir demiyorum. Anlatacaklarım kesinlikle tamdır, eksiksiz anlatıyorum demiyorum. Tabii ki eksik anlattığım konular da var. Tabii ki ayrıntıya girmediğim konular da var. Bu videoları izledikten, dinledikten sonra eğer soru çözerseniz eksik olduğunuz tarafları ya da benim eksik anlattığım tarafları göreceksiniz. Özellikle çıkmış soruları çözmenizi istiyorum. Ben de çıkmış sorulardan çözüyorum çünkü. Çünkü ÖSYM çevirip, yani çıkmış soruları zaten çözdüğünüzde göreceksiniz. Evirip çevirip genelde çıkmış sorular üzerinden çıkar, yani sorular çıkıyor. O yüzden çıkmış sorulardan çok fazla soru çözelim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yine bir kusurum olduysa affola. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk 4 padişahla bugün başladık. Yarın 4 padişah, bir sonraki gün 4 padişah diye inşallah Osmanlı Devleti'nde yakın bir zamanda bitirmeyi umuyorum. Teşekkür ediyorum. Başarılar dilerim.